Merhaba arkadaşlar, Antakya Belediyesi Eğitim Birimi'nden Kimya Öğretmeni Tuğba Sarıoğlu. Bugün sizlerle ideal gaz denklemine bakacağız. İdeal gaz denklemine bakarken ideal gazlar ideal miydi arkadaşlar? Gerçek gazlar ideale yaklaşabilir değil mi? İdeal gaz yoktur ama gerçek gazlar ideale yaklaşabilir. Nasıl yaklaşabilirdi? Yüksek sıcaklık, düşük basınçta gazlar ideale yaklaşır. Ya da mol kütlesi küçük olan daha idealdir diye ne yapabiliyorduk? Yorumlar yapabiliyorduk değil mi arkadaşlar? İdeal gaz dediğimiz zaman gaz tanecikleri arasındaki çekme itme kuvvetleri nedir arkadaşlar? İhmal edilecek. Hacmi ihmal edilecek. O zaman ne diyeceğim arkadaşlar? İdeal gazlarda gerçek gazlar arasındaki farklar vardır ama gerçek gazlarda nedir? İdealliğe yaklaşabilir diye söyleyeceğiz. İdeale yaklaşabilme koşulu neydi? Yüksek sıcaklık, düşük basınç. Ya da ne diyeceğiz arkadaşlar? Mol ağırlığı, molekül ağırlığı düşük olan daha da ideale yakındır diye söyleyebileceğiz. İdeal gaz denklemi nereden çıkmıştır arkadaşlar? Gaz yasalarından doğru orantılı, ters orantılı değişimlerine göre nedir? İdeal gaz denklemini elde etmişizdir. Şimdi ideal gaz denklemine bir bakalım gençler. Gaz yasalarına uyan molekülleri birbirinin davranışlarından etkilenmeyen ve moleküller arasında çekim kuvveti olmayan varsayımsal gazlara, yani olasılık olan gazlara ben ne diyorum arkadaşlar? İdeal gaz diyorum. Tüm gazlar yüksek sıcaklık, düşük basınçta ideale yaklaşır. Yüksek sıcaklıkta, düşük basınçta nedir? Gaz daha da idealdir diye söyleyebiliyorum. Basınç arttıkça ve sıcaklık azaldıkça gazlar nedir? İdeallikten uzaklaşır. Küçük mol kütleli ve polarlığı düşük olan gazlar nedir? Daha da idealdir diye ne yapabiliyoruz? Söyleyebiliyoruz arkadaşlar. İdeal gaz denklemi. Çok severim bunu. Param varsa ne rahat. Daha doğrusu nedir? Öğrencinin aklında kalabilmesi için bu nedir? Bir kolaylıktır değil mi arkadaşlar? Şurayı tekrar alalım. İdeal gaz denklemine bakalım. İdeal gaz denkleminde arkadaşlar Boyle, Charles, Avogadro, Gay-Lussac ne yapmıştır arkadaşlar? Doğru orantılı mıdır, ters orantılı mıdır diye incelemiştir değil mi? Bunlardan yola çıkarak ideal gaz denklemini elde etmişizdir. P, V, N, R, T. Yani bu denklemi aklımızda tutmak için param varsa ne rahat. Param varsa ne rahatın P'si burada, V'si burada, N, R, T olarak ne yapabiliyoruz? Söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Bu denkleme ideal gaz denklemi denir. Orantı sabiti ve gaz sabiti Rydberg sabitidir arkadaşlar. Rydberg sabiti 22,4 bölü 273'e eşit ya da 0,082 olarak ne yapabiliriz? İşlem kolaylığına göre kullanabiliriz. P nedir burada? Basınç. V nedir? Hacim. N nedir? Mol sayısı. R nedir? Rydberg sabiti. T nedir? Sıcaklık. Kelvin cinsinden arkadaşlar. Basınç ATM, hacim litre. Ondan sonra sıcaklık Kelvin cinsinden ne yapılmalı? Alınmalıdır. Rydberg sabitin birimi nedir? Litre çarpı ATM bölü mol çarpı Kelvin'dir diye söyleyeceğiz. Gaz haldeki bir maddenin mol kütlesi, yoğunluğu da ideal gaz denkleminden yararlanılarak hesaplanabilir. Şimdi gençler şuradan bakalım gençler. P, V, N, R, T dedik değil mi? P çarpı V. N neydi? M bölü MA'ydı değil mi? Çarpı R çarpı T dersem. Bu MA'yı buraya atıp V'yi buraya atabilir miyim? Evet atabilirim. P çarpı MA eşittir M bölü V çarpı R çarpı T dedim mi gençler? D eşittir M bölü V'ydi değil mi yoğunluk? Burada M bölü V ifadem var mı? O zaman ben buna ne diyorum arkadaşlar? D diyorum. Yani yoğunluk diyorum. Formülüm ne olur o zaman? P çarpı MA eşittir D R T. Prima daha rahat olarak da ne yapabiliyoruz arkadaşlar? Bunu kodlayabiliyoruz. Unutmamamız için bu kodlamalar nedir? İşimize yarayacak. P neydi? Basınç. MA neydi? Molekül ağırlığı. D ne? Öz kütle. R ne? Rydberg sabiti 22,4 bölü 273 ya da 0,082 olarak alabiliyoruz. T ne? Kelvin sıcaklık olarak ne yapacağız? Söyleyeceğiz. Molekül ağırlığını da buradan çekebiliriz arkadaşlar. Molekül ağırlığını çekersek MA eşittir D, R, T bölü P olarak ne yapabiliriz? Hesaplamalarda bu formülümüzü kullanabiliriz. Bir sorumuz var. Kapalı bir kapta bulunan azot monooksit gazının basıncı 1,64 atm. Sıcaklığı 127 santigrat derece. 127 santigrat dereceye 273'e eklersek Kelvin dereceyi mi bulacağız? Yani 400 Kelvin diyeceğiz. Kaptaki gazın öz kütlesini hesaplayın diyor. Şimdi P çarpı MA eşittir DRT'den biz işlemimizi yapabiliyor muyduk? Evet. Basıncı vermiş mi? 1,64. Çarpı NO yani azot monoksit nedir molekül ağırlığı? 14 artı 16'dan ne geldi arkadaşlar?
30 mu geldi? Evet, 30 geldi arkadaşlar. 30 çarpı eşittir D çarpı 0.082 çarpı sıcaklığı ne yaptık? 400 Kelvin aldık ve işlemleri yaptığımız zaman yoğunluğumuzu hesaplayabildik. Gazlarda kinetik teorisi. Gazlarda kinetik teorisine bir bakalım. Bilim insanları 19. yüzyılda yaptıkları çalışmalarla gazların davranışını açıklamışlardır. Gazların davranışını açıklayan teoriye göre kinetik teori denir. Kinetik teoriye göre arkadaşlar gaz molekülleri gelişigüzel ve sürekli hareket eder değil mi? Evet. Birbirleriyle ve kabın yüzeyiyle çarpışırlar. Bu çarpışmalar hızlı ve esnektir. Buna ne diyoruz arkadaşlar? Brown hareketi olarak söyleyebiliyoruz. Gaz molekülleri arasındaki uzaklık gazın öz hacmine göre çok büyük olduğu için gazların öz hacmi ne olur arkadaşlar? İhmal edilebilir. Gaz molekülleri arasındaki uzaklık oldukça fazladır. Bu nedenle gaz moleküllerinin birbiriyle çarpışma anı dışında aralarında hiçbir zayıf etkileşim olmadığı varsayılır diye söyleyeceğiz gençler. Gaz moleküllerinin kinetik enerjileri mutlak sıcaklıkla doğru orantılıdır. Sıcaklık arttıkça ne olacak arkadaşlar? Taneciklerin hareketi artacak ve bundan dolayı kinetik enerjisi artacak. Bu nedenle aynı sıcaklıktaki gazların moleküllerinin ortalama kinetikleri birbirine eşittir. Aynı sıcaklıktaysa ortalama kinetik enerjileri eşittir. Eğer sıcaklık artılırsa kinetik enerjisi artar. Sıcaklık azaltılırsa kinetik enerjisi ne olur arkadaşlar? Azalır diye söyleyeceğiz. Kinetik enerjileri eşit olan gaz moleküllerinden molekül kütlesi küçük olanın hızı daha fazladır. Zayıf insan, şişman insan örneğini verebilir miyim arkadaşlar? Kinetik enerjileri eşit ama molekül ağırlıkları farklı. Molekül ağırlığı yani zayıf insan nedir? Daha da hızlıdır diye söyleyebiliyorum. Bir gaz kinetik teori varsayımlarına ne kadar yakın davranıyorsa ideal gaz olmaya da o kadar yakındır diye söyleyeceğiz gençler. Gazlarda difüzyon yasası. Gaz moleküllerinin aynı ya da farklı gaz molekülleri arasında yayılmasına difüzyon diyoruz. Kapalı bir kapta bulunan gaz moleküllerinin küçük bir delikten boşluğa yayılmasına da efüzyon olarak ne yapabiliyoruz? Söyleyebiliyoruz. Şimdi difüzyon neydi? Gaz molekülleri aynı ya da farklı gazlar arasında yayılmasıydı. Efüzyon neydi arkadaşlar? Kapalı bir kapta bulunan gaz moleküllerinin küçük bir delikten sızmasına ben ne diyorum arkadaşlar? Efüzyon diyorum. Gaz taneciklerin hızı ile molekül kütleleri arasındaki bağlantıyı Graham difüzyon yasasıyla ne yapmıştır? Belirlemiştir. Graham difüzyon yasasına göre bir gaz molekülünün difüzyon veya efüzyon hızı taneciklerin mol kütlelerinin kareköküyle, şurayı tekrar alıyorum.
Graham difüzyon yasasına göre bir gaz molekülün difüzyon veya efüzyon hızı taneciklerin mol kütlelerinin kareköküyle nedir arkadaşlar? Ters orantılıdır. Molekül ağırlığı arttıkça hızı ne olur arkadaşlar? Azalır ve nedir? Kareköküyle ters orantılıdır olduğunu söyleyeceğiz. O zaman baktığım zaman hıza V dersem, Vx bölü V dersem karekökle nedir? Ters orantılı dediğimize göre MAY bölü MAX olarak ne yapacağım arkadaşlar? Formülize edeceğim. Bu formül sorularda sıkça karşımıza çıkar. Hızlarını karşılaştırma, kıyaslama yaptığımız zaman molekül ağırlığıyla hızın nedir? Kıyaslamasındaki kullanacağımız formüldür. Farklı sıcaklıkta bulunan iki farklı gaz molekülünün difüzyon ve efüzyon hızları karşılaştırıldığında gaz moleküllerinin hızı mutlak sıcaklığın kareköküyle doğru orantılı, molekül kütlesiyle kareköküyle ters orantılıdır diye söyleyeceğiz. Burada ne demek istiyor arkadaşlar? Hız molekül ağırlığıyla ters orantılıyken hız sıcaklıkla doğru orantılıdır. Ama kareköküyle değil mi gençler? O zaman Vx bölü Vy karekök içerisinde MAY çarpı Tx bölü MAX çarpı Ty formülünü ne yapabiliriz? Kullanabiliriz. Sıcaklık arttıkça taneciklerin hızı artar. Sıcaklık azaldıkça taneciklerin hızı azalır. Yani kinetik enerji ile bağlantısı vardır. O zaman molekül ağırlığı fazla olanın hızı nedir? Daha düşüktür diye söyleyeceğiz gençler. Gaz karışımları arkadaşlar. Kısmi basınç ve mol kesri. Gençler bir kabın içerisinde mesela X gazı, Y gazı, Z gazı vardır değil mi? Bunların kısmi basıncını hesaplayabiliriz. Px'in o karışımdaki basıncını, Py'nin o karışımdaki basıncını, Pz'nin o karışımdaki basıncını ne yapabiliriz? Hesaplayabiliriz. Bunların tümünün toplamında da nedir? Bize neyi verir? Toplam basıncı verir. Mol kesri ise o gaz karışımında bulunan gazların mesela Px, Py, Pz'nin, Nx, Ny, Nz gibi bir mol kütleleri olsun arkadaşlar. Mol kesri dediğim zaman mesela Nx'in mol kesrini sorarsa arkadaşlar Nx bölü N toplam. Y'ninkini sorarsa Ny bölü N toplam. Z'ninkini sorarsa Nz bölü N toplam. Bunların tamamının toplamı nedir? Mol kesirlerinin mesela X'in, XX'in, XY'nin, XZ'nin toplamı neye eşittir daima arkadaşlar? 1'e eşittir. Şimdi kısmi basınca bir bakalım. Gaz karışımlarının bulunduğu ortama yaptığı basınç karışımı oluşturan gazların basıncının toplamına eşittir. Bunu söyledik değil mi gençler? Karışımdaki bir gazın tek başına uyguladığı basınca kısmi basınç deriz. Yani Px, Py, Pz olarak ne yapabildik? Ayırdık değil mi?
Dalton'un kısmi basınçlar yasasına göre bir gaz karışımındaki toplam basınç karışımdaki her bir gazın kısmi basıncının toplamına eşittir diye söyledik. Bir gaz karışımındaki toplam basınç P toplam gaz moleküllerinin yapısına değil karışımdaki gazların toplam mol sayısına bağlıdır arkadaşlar. Mol sayısıyla basınç neydi? Doğru orantılıydı diye söyleyebiliriz. Herhangi bir X gazının kısmi basınç formülü gazın toplam basınç formülüne oranlandığında aşağıdaki bağıntıyı ne yapacağız arkadaşlar? Elde edeceğiz. Yani Nx bölü Nt, Px bölü Pt formülünü ne yapacağız? Elde edeceğiz. Eğer ben burada musluğu açarsam P toplam ne olacak arkadaşlar? Px'in basıncı artı Py'nin basıncı olacak. Gaz karışımındaki bir gazın mol sayısının karışımdaki bütün gazların toplam mol sayısına oranına mol kesri denir. X ile gösterilir. A ve B gazları var değil mi? XA o zaman nedir? NA bölü N toplam. Yani A'nın mol sayısı bölü toplam mol sayısı. XB dediğim NB bölü N toplam. XA ve XB'nin toplamı daima neye eşittir arkadaşlar? 1'e eşittir diye söyleyeceğiz. Ayrıca kısmi basınçta şöyle bir şeyden bahsedelim gençler. Kısmi basınçta mesela Px'in basıncını soruyor değil mi arkadaşlar? Mol kesrini Nx bölü N toplam çarpı P toplam diyebilirim. Ya da Px eşittir X mol kesri çarpı P toplamla ifade edebilirim. Sonrasında mesela bir kapta diyoruz değil mi? Px ve Py gazları olsun. Bunların toplamı da nedir arkadaşlar? Toplam basıncı bize verir. XX artı XY nedir arkadaşlar? Mol kesrinin toplamları daima 1'e eşittir. Başka burada ifade etmem gereken bir şey var mı? Şu anda arkadaşlar kısmi basınç dediğim zaman bir karışımdaki her bir gazın basıncını ne yapabiliriz? Hesaplayabiliriz. Mol kesrine göre bu hesaplamalarımızı gerçekleşebiliriz. Burası nedir arkadaşlar? Şu ifademiz çok çok önemli. Ayrıca şu nedir? Kısmi basınç ifademiz. Px0 olarak ne yapılabilir? Gösterilebilir. O zaman Px0 artı Py0 nedir? P toplamı bize vermektedir diye söyleyeceğiz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar.